Bugün 24 Şubat 2025, yani Rusya-Ukrayna Savaşı'nın 3. yılı geride kaldı.
Yıl dönümünde savaşın gidişatında farklı rüzgarlar esse de o günlerde savaş Rusya'nın Ukrayna'ya yönelik geniş çaplı harekatıyla başladı. İki ülke arasındaki uzun süredir devam eden siyasi ve kültürel gerilimler büyük bir çatışmaya dönüştü. Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Ukrayna'nın doğusundaki Donbas bölgesinde yaşayan ve Rusça konuşan nüfusun korunmasını ve kendi deyimleriyle Ukrayna'nın Nazizm'den arındırılması gerekçeleriyle bu askeri operasyonu başlattığını duyurmuştu. Ukrayna yaklaşan Rus ordusunun ayak seslerini duyduğu günden itibaren batılı ülkelerin desteğiyle bu çatışmalara hazırlanmıştı. Rusya, Kiev dahil olmak üzere Ukrayna'nın birçok bölgesine saldırılar başlattı ve karşılıklı saldırılar bugüne kadar devam etti.
Bu savaş Avrupa'nın son yıllarda gördüğü en büyük çatışmalara sahne oldu. Milyonlarca insan yerinden edildi, binlerce insan hayatını kaybetti.
New York Times'ın Amerikalı yetkililere dayandırdığı raporuna göre 3 yılda Rusya 120 bin askerini kaybetti, 180 bin askerse yaralandı. Ukrayna ise bu süreçte 70 bin askerini kaybederken 120 bin askeri yaralandı. Aynı zamanda iki tarafta da çok sayıda sivil kayıp yaşandı. Savaşın altyapı ve ekonomi tarafında neden olduğu hasarsa milyarlarca doları aşıyor. Ukrayna'da çoğu şehrin altyapısı ciddi derecede tahrip olurken ülkenin sanayi ve tarım üretimi önemli kayıplar yaşadı. Kiev Ekonomi Üniversitesi'nin 14 Şubat'ta açıkladığı rapora göre Rus saldırılarının Ukrayna altyapısına verdiği zarar 170 milyar dolara yükseldi. Konut sektörü 60 milyar dolarla altyapı içinde en fazla zarara uğrayan alan oldu. Yollarda hasar 38 milyar doları geçti. 26 bin kilometre yol hasar gördü. Tarım 10 milyar dolar, enerji ise 14 milyar dolar zarara uğradı. Rusya ise bu süreçte batılı ambargolar ve yaptırımlar yüzünden gelirlerinden oldu. Uluslararası ticarette zayıflamalar yaşadı, farklı sektörlerde ağır darbeler aldı. Avrupa Birliği'nin son raporuna göre yaptırımların etkisiyle Rusya'nın ticareti AB bölgesine savaş öncesine göre %75 azaldı. İki ülkede harcamalarının önemli bir bölümünü askeri kanada kaydırdı. Sosyal hayat savaş döneminde askıya alındı. Öyle ki tüm dünya enerji ve tarım stratejisini değiştirmek zorunda kaldı. Avrupa'da milyarlarca dolarlık yeni enerji yatırımlarının düğmesine basıldı. Çatışmaların başladığı ilk günden itibaren Türkiye'nin de farklı konularda rolleri oldu.
Slava Ukrayna!
Türkiye kimi zaman Rusya ve Ukrayna'dan kaçan insanlara ev sahipliği yaptı, kimi zaman da Abramovich gibi Rus milyarderlerin yatlarına koylarını açtı. Aynı zamanda diplomatik görüşmelerin tıkandığı noktada İstanbul müzakereler için önemli bir kapı oldu. Türkiye, Birleşmiş Milletler'le birlikte küresel tahıl krizinin çözümünde de merkezde yer almış. Özellikle küresel tahıl tedariğinin aksamaması için önemli bir kavşakta bulunmuştu.
Tahıl meselesi Rusya'yı dışlayan bir sürecin sürdürülebilir olma ihtimali çok düşüktür.
Bugünse savaş hakkında farklı senaryolar telaffuz ediliyor.
Trump'ın yeniden Amerikan başkanı seçilmesiyle beraber süreçte yeni bir dönüşüm başladı.
Karşılıklı çatışmalar, taarruzlar ve diplomatik girişimleri farklı bir pencereye taşıyan bu gelişmenin ana aktörü Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Trump oldu. Trump artık Amerika Birleşik Devletleri'nin Ukrayna için daha fazla yardım yapmak istemediğini söyledi.
Very much smaller percentage than that. I think Europe has given 100 billion, and we've given, let's say, 300 plus. And it's more important for them than it is for us. We have an ocean in between, and they don't.
İki tarafın da bu savaşı bitirmesi gerektiğini açıkladı ve beklenmedik bir şekilde Amerika Birleşik Devletleri ile Rusya aynı masaya oturdu. İki ülkeden üst düzey temsilciler çizdikleri kırmızı çizgilerin dahilinde savaşın gidişatının yeniden ele alınacağını belirtti. Yani Amerika Birleşik Devletleri ve Rusya bu savaşın nasıl sonlanacağına dair önemli ve pozitif bir süreci başlattı. Ancak masada iki önemli aktör eksikti. Birincisi savaşın tarafı olan Ukrayna, diğeri ise onun arkasında olan Avrupa'ydı. Hatta bu durum Çin'de bile gerginlik yarattı. Trump açıklamaları ve hamleleriyle Avrupa'ya ve Ukrayna'ya artık benim istediğim noktaya gelmek zorundasınız mesajı vermeye devam ediyor. Riyad'daki görüşmelerle beraber Rusya masadan Ukrayna'yı NATO'dan uzak tutacak bir kazanımla kalkmayı hedeflerken Amerika Birleşik Devletleri ise Rusya ile ilişkileri normalleştirmeyi ve Rusya'nın Çin'le artan ilişkilerini zayıflatmayı hedefliyor. Tüm bunların gölgesinde Avrupa ise Amerika Birleşik Devletleri ile farklı bir sürecin kendileri için başladığının farkında. Rusya-Ukrayna savaşı şüphesiz Amerika Birleşik Devletleri'nin istekleri çerçevesinde kendisine bir yön bulacak. Ancak bu süreçte Avrupa'nın Amerika Birleşik Devletleri ile yıllardır süren evliliği de sancılı bir boşanma sürecine sahne olabilir. Ayrıca uzun süredir yaptırımlara maruz kalan Rusya halkı da eski batılı alışkanlıklarına ulaşmak için gözlerini Amerika ile olan ilişkilerin seyrine çevirmiş durumda.
I think that President Putin and President Zelenski are going to have to get together because you know what? We want to stop killing millions of people. You have young soldiers.